Keşke saat 6.30'da olsa ya.
Kanka biz ilk gittiğimizde 6'da mıydı neydi?
Neyse.
Şimdi o kadar erkenden, biz geçen de 7.30'da gidiyorduk. Saat tam maçın ortasındayız. Allah ekber Allah ekber, kimse küfür edemiyor içinden.
Kimse küfür edemiyor mu?
Küfür etmiyor zaten kimse, yani içinden küfür etmiyor. Yani ezan okuyor otomatik, içimizden küfür etmiyor. Çünkü ben oradayken bazen ana bacıya giriyorum da.
Öyle kızmıyorlar ama değil mi?
Ya mal mısın? Bağıra bağıra ben sana ne diye bağırmıyorum. İçimden söylüyorum diyorum. Küfür etmek yasak oğlum. Normal bir şey gibi ne kızmazlar.
Kızmazlar değil mi?
Aynı yere atlayalım ha.
Lan ben atladım.
Tam aynı yer. Oradan aslında oradan görev aldın sen. Farklı isimli konuları ziyareti yapalım. Geç oraya gitmemize gerek yok, başka yer.
Ben sessiz sinemaya gidiyorum.
Oraya gidelim. Ama farklı isimli konulara gitmemiz lazım. Bura ne ki oğlum? Mutlu Mahalle'ye.
Sessiz sinema.
Orasının isim gözükmüyor ama Mutlu Mahalle'ye, Koşkula'ya, Muşkula'ya gitmen lazım.
Sen de mi o görevi yapıyorsun?
Yo ben bitirdim oğlum, ben Superman'im ya. Mutlu Mahalle'de biz yıldız toplamaya gidiyoruz ya. Ama neyse çektiği zaman uzaklaşırız.
Yani bak şeyler çok izleniyor Egemen. Bu hani Superman görevinin yapımı filan.
Ferrari çıktı lan.
Skull çıktı.
Adalet. Ben Ferrari biliyorum, adam Scar buluyor. Orada adam var ha, onu bir tabancayla bir alt edeyim. Kaçtı. Ya bu tabancaymış, ben bu pompalı sandım ya.
Araba fırlattım, araba şeye gitti Egemen ya.
Ananı satayım, bu ne, bismillahirrahmanirrahim. Allah belanı versin ya. Tavuk bir geldi üstünde, o zehir midir mehir midir? Allah! Oh öldürdüm. Kanka kanka kaç kanka kaç, ben arabaya atlıyorum kaçıyorum diyecektim, arabayı çalmış biri.
Lan çekiyor bizi Egemen.
Ya ne sıkıyorsun lan? Ne? Ne oldu? Ne oldu yani? Kanka ben kaçmıyorum.
Ben kaçıyorum yalnız.
Ben de kaçıyorum. Mutlu Mahallenin dışına birazdan bırakacak bizi. Beni hala bırakmadı lan, Mutlu Mahalle'den çıktım oğlum.
Ben de çıktım bile muhtemelen.
Hala ilerliyorum. Heh beni bıraktı. Şerefsiz adam orada beni öldürdü ya. Öldürüyordu pardon, öldürdü ne oğlum?
Öldürdü kanka evet. Bitti bitti, geri gel kanka. Hepsi gitti.
Dur burada sandık buldum, bunu almaya geldim.
O inekmatik. İnekmatik.
Benim skarlam var ha, senin neyin var?
İnekmatiğim var oğlum, hayırdır?
Uuu enigmatik. Benim eşya çeken silahım var, senin neyin var?
Oğlum bana, oha, Mutlu Mahalle'de 6 görevim var lan. Lan! Biz tek kalmamışız, birileri daha var.
La hasar yiyorum, hasar, adamlar sıkıyor.
Ya ne bağırıyorsun, korktum ya.
Bağırmadım oğlum.
Lan sen ya. Sesi fazla.
Ama da bağırmadım sana öyle geldi.
Ne sıkıyorsun lan? Şerefsiz. Ege Allah! Ne bağırıyorsun Ege? Oha, benim aim'im çok kötü olmuş lan. Adam da aim'i kötü, benim de kötü. Adam bottur da hani ben daha çok botum. Aynen bu botmuş. Selamun aleyküm. Ananı sik. Oha, 60 vurdum, tek attı lan bana. Benim kadar botu yok. Fort oynamayı unuttum oğlum. Şş. Adam bana dur bir diye bir taradı, ben de taradım, ben öldüm ama. Ama 60 canım vardı o.
Lan merak etme oğlum. Donundan tutarım ben seni.
Canım az da hatırladım. İnek matik. Kaslıyım lan ben. Aa, geldiler bir kısmı.
Onlar farklı yere ışıklanıyor. Medkit var sana da.
Oğlum biz bu sandığı nasıl alacağız şimdi? Uçuruyor bizi.
Araba atarak.
O değil lan. Orada sandık var ya şeyde, UFO'nun içinde.
İşte araba atacağım, kırılacak diyecektim de araba da işte. O araba sahibi benim mekana gitti ya. Hemen bak şöyle alacaksın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hemen gösteriyorum. Diyecektim gösteremiyorum.
Sen biz neden mutlu da kaldık, başka yere gittik ki lan?
Hemen dur, seni çekmeye çalışıyorum.
Araba var lan yukarıda.
Ben attım kanka, sıkıntı yok.
Gel başka yere gidelim. Uçarak kuşlu kumsala gidelim. Oradan çitliğe geçeriz.
Arabayı kullansaydık ya oğlum.
Araba mı var?
Dedin ya araba şeyin üstünde araba var diye.
Olsun, uçmak daha güzel. O araba bu arada tekerleği yok.
Evet, tamam.
Vallahi bilecektim ama.
Altta arabayla birileri geziyor Egemen. Birileri de geliyor. Bir yalnız benim pompalım yok. Egemen gel şuraya şuraya.
La gerizekalı, görev orada değil burada.
Tam oraya da gelirim birazdan. Burada pompalı illaki çıkar.
Adamın görevi burada, başka yere iniyor.
Üf, mavi taktak çıktı, şansımı seveyim.
Benim yeşil taktığım var, Mutlu'dan aldım. Of, sniper sevmem o zaman.
Egemen adam var. Senin orada.
Ses duydum ama.
Şurada. İşaretlemedim. Şurada.
Önümde mi lan? Neyse gideyim de al. Aa, medkitim falan da yok. Benim canım 30, tek yiyorum lan.
Gitme gitme, hiçbir yere gitme.
O yüzden gitmeyeceğim.
Mavi skar istiyor musun? Ona göre bitireceğim.
Mavi sıkar mı bu?
Lan! Ay mavi. Neslendirici diye bir şey gelmiş.
Ha evet, öyle bir şey de var. Orada seçenekler var. Onlardan birine dönüşüyorsun.
Güzel bir şey bu.
Yok, ben hiç beğenmedim. 5 tane seçenek var. Muhafız böyle bir şey.
Tuvalet, buzdolabı. Bu 3 tane var kanka.
Ben 5 tiyatro. Aa, mavi scar buldum kayboldu.
Ya sana mı sıkar?
Yeah, ben başka yerlerdeyim. Oradan bayağı uzaklaştım. Hadi medkit dedim, medkit çıktı. Mavi scar bir tane daha buldum.
Egemen biri bana bakıyor Egemen.
Oh be. Canım.
Egemen biri bana bakıyor Egemen.
Kim sana yandan bakıyor la? Hallederiz. Nerede lan o?
Pusuyorum oğlum şu an, pusuyorum.
Aa, gördüm gördüm gördüm. Amdık. O 116 vurdum lan. Adama. Arabayla ama tabii ki de yani. Ay! Çaldı. O silah ne? Vey!
Egemen bir arkadaşı daha var. Egemen bir arkadaşı daha var arkanda.
Nerede? Vey! Arabaya atladım kaçtım. Neslendirici mi lan o silah ne? Kapmatikmiş.
Şey ki oğlum, eşya değiştiren.
Oy, kapmatik en sevdiğim silah. Nerede lan o adam?
Egemen mini bassana.
Nerede lan o adam?
Neyse. Egemen mini bassana oğlum.
Vay! Adam sıkıyor bir yerden.
Burada burada gel.
Sen halledersin.
Bin la bin. Ne hallederim, adam sana sıkıyor.
Bekle bekle. Nerede lan o? Gördüm onu. Şimdi sık.
Aman oğlum. Allah seni.
Ya ben eğimime ya.
Kime sıkıyorsun lan? Kime sıkıyorsun lan?
Hop.
Kime sıkıyorsun lan?
Ay onları satayım.
Bizim köylü.
Ne oluyor lan? Video geldi, bismillahirrahmanirrahim. Vallahi.
Egemen bana sıktın ha biraz önce.
<laughs> Bilmiyorum.
Canım azaldı.
Lan yürü lan. Ben sana
<laughs> Bir de bilmiyorum dedi ya. <laughs> Çok doğru.
Ay sıktım ama acaba saçma.
<laughs>
Ulan telefon sesi geliyor ya. Burada da telefon şeyi vardı. Kulübesi lan dedim, buradan mı geliyor ses? Ali.
Uzaylıların kaçırma oranları beklentilerin çok üzerinde.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Araştırma amaçlı olamaz.
Tövbe estağfurullah.
Sanki herkesi en az bir kere kaçırmak istiyorlar.
Söz söz.
Nedenini öğrenmeliyiz. Kaçırılmalar hakkında ne öğrenebiliyorsan öğren. Neden? Nasıl? Kim? Bu arada çok fazla kaçırılmamaya dikkat et. Beynine yazık olur muhtemelen.
Oo, oo. Telefonu çekebiliyor muyum?
Kanka bir şey soracağım.
He.
Biz şeyle mi gideceğiz? Bu neydi ismi?
Dolmuş.
Ya ay dolmuş diyecektim. Biz Kolan Hospital'ın önüne mi ineceğiz?
Evet, oradan iniyoruz, yürüyoruz azıcık.
Oradan para çekeceğim de.
Aynen oradan.
Şey için. Yani kulüp için.
Oha! Benzinliği çekiyorum lan.
Benzinliği mi çekiyor?
Benzinlikten çıkıyorum.
Benim o silahım kayboldu. Buralarda bir yerdeydi, kayboldu sonra.
Aa, ben bilmiyorum, ben bunu adamın lütfundan aldım.
Aa alan!
Sen anladım, sen kesin şey yaptın ha. Gittin o Neslimati'yi aldın, ondan sonra birini saldın.
Büyük ihtimalle.
Na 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 na. Ana yanlış gidiyormuşum lan.
Sen alana gidiyorsun.
Na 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 tır dünyanın en hızlı aracı.
See ya.
Na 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 na.
Lan alan hep deniz tarafında ya. Gel şurada bir yerde pusak. Karargah.
Allah! Adam
Lan adam! Adam dur lan dur. Silahsız ya galiba.
nereye kaçıyor lan bu enayi?
Lan yukarıda şey var Egemen, oraya çıkmasına izin verme.
Trambolin mi var? Oraya çıkalım biz. Hadi iyi ölümler sana.
Öldürdük tamam. Trambolin değil o şey, kaçış yeri gibi bir şey var.
Hani?
Galiba.
Ha tamam o oy. Bir boka yaramadı da. Neyse ben inek matikle kaçıyorum.
Egemen ölüyorum ben.
Akıntı var, akıntı mı?
İşte gidiyorum.
Akıntı da ters.
Akıntı ters evet. İşte gidiyorum.
Olsun olsun. Olsun bir şey olmaz, ben tek kalırım. Seni çekebiliyor muyum ben?
Dene.
Ben kaçtım ya.
Bak ölmem ya büyük ihtimalle inşallah.
İnekmatik kullanalım.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Medkitim var mı?
Adam var ha.
Medkitim var mı? Adam boş ver.
Ananı satayım.
Hadi lan ucu ucuna mı öleceğim lan?
Ölmezsin oğlum ya.
Yok lan ölmedim. Ama 23 canım kaldı yani.
Benim de 50'de ileride adam var gördüm.
Egemen dropta adam var.
Her yerde var oğlum, bu ne?
Yani ben olsam gitmezdim kanka.
Oha, ileride de adam var.
Ne diyorsun Egemen ya?
Allah, bu kim? Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Bak gel gel saldıralım adamı.
Egemen ben pusarım ha valla. 17 can. Oha her yerde adam var lan orada.
Senin 100 kalkanın var benim.
Senin de 100.
Gir lan.
Egemen gel gel Egemen gel. Bota binek saldırak.
Allah. Allah'ım.
Ya amına.
Kaç kaç, alan gelecek, alan gelecek. Alan gelecek.
Egemen bir tane vurdum ama.
Adam buradaymış, ben sana UFO'dakine saldırıyorsun.
Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Canın şeyi yok.
Benim de yok.
Kalkanı yok.
47 canım var. Aferin adam trambolin bas. Sonra da sen kırdın.
<laughs> Egemen havada vurmaya çalış bir tane.
Lan alan geliyor, havada vurma.
Egemen adamın yanına gitmemiz lazım. Hayır Egemen Egemen. Egemen sürüşü bana sal Egemen.
Allah.
Egemen sürüşü bana sal. Egemen oha Egemen. Suyun altına düştük.
Allah.
Egemen bak vur bir tane vur Egemen.
Adam nerede oğlum?
Can basacak lan can.
Alan gel.
Bastı bile. Bizi öldürecek.
Ne güzel.
Bir Allah belanı versin son kalan o kalacak ve bizi sıkmazsa ben bir şey bilmiyorum.
Adam.
Egemen adam. Öldük abi öldük.
Ölmem. Ben yıkılmam.
Böyle git nereye yıkılmıyorsun lan. Amına oğlum.
Nerede ana?
Egemen biraz hani bir yardım mı etsen?
Ben adam burada sanıyorum ha.
Hani
Haydi la.
öldük amına neyse.
Haydi la.
Neyse.
Şşş delikanlı. Sen kim köpek?
Egemen ben 4 tane yer değiştirdim. Hiçbirini saymadı Egemen.
Adam AFK. Ananı satayım, bu kim? Ya birini öldürdüm, biri canı 14.
Egemen hiçbirini saymadı.
Canı 14.
34 kanka.
Yo ben.
<laughs> Onda göre. <laughs>
Hayır, 14 yazıyordu bu arada, gösterebilirim.
Kanka o senin devirdiğin adamdır büyük ihtimalle.
Ya o adam öldü, onun canı nasıl 14 kalsın gerizekalı.
<laughs> Öyleymişti kanka, yerde sürünüyordu.
Mal ya. Neyse bu da bitti.